Hannibal Barca Milattan önce 247 ile Milattan önce 183 yılları arasında yaşamış, Selmi ırkından gelen Kartacalı politikacı ve general. Hannibal tüm zamanların en büyük askeri dehalarından biridir. Hannibal, Scipio ve Philopoemen ile birlikte çağının üç büyük generalinden biriydi. Scipio onu şimdiye kadar yaşamış en büyük generallerden biri olarak kabul eder. Epili Primus'u ise ikinci sıraya yerleştirir. Kendisini de üçüncü olarak kabul eder. Aynı sıralamada Hannibal'a sorulduğunda o Büyük İskender'in en büyük general olduğunu söyler. İkinci olarak Primus'u gösterir. Kendisini de üçüncü sıraya koyar. Askeri tarihçi Theodore Ayrault Dodge Hannibal'ı stratejinin babası olarak nitelendirir ve en büyük düşmanı olan Roma'nın bile onu yine kendi taktikleriyle alt ettiğini belirtir. Roma'nın en büyük düşmanı olarak 2. Pön Savaşı'ndaki başarılarıyla tanınmıştır. Filleri içeren ordusuyla İber Yarımadası, Pirenenler ve Alplerden Kuzey İtalya'ya girmiş ve Romalıları birkaç önemli savaşta yenmiştir. Hannibal Barca M.Ö. 247'de Kartaca'da dünyaya geldi. 1. Pön Savaşı'nın ünlü kahramanı Kartacalı komutan Hamilkar Barca'nın oğludur. Küçük yaşlarda babası ile savaşlara katılmaya başladı. Babasının isteğiyle Roma'ya karşı her zaman kin duyacağına dair ant içti. Kısa bir süre sonra babasının ölümünü mütakiben eniştesi ve kardeşinin yardımıyla asker oldu. Milattan önce 221 yılında Kartaca'nın İspanya ordusunun komutanı oldu. Milattan önce 221'den Milattan önce 219'a kadar Ebro'nun batısındaki topluluklar üzerinde hakimiyet kurdu. Hannibal, 1. Pön Savaşı'ndan sonra Roma ile ikinci bir savaşın kaçınılmaz olduğunu biliyor, ilk darbeyi kendisi vurmak istiyordu. İspanya'daki konumunu sağlamlaştırdığı 2 yılın ardından M.Ö. 219'da Roma'nın müttefiki olan Saguntum şehrini, bugünkü Sagunto, kuşattı ve 8 ay sonra da ele geçirdi. Saguntum kuşatması olarak anılan bu olay tarihin en çok tanınan muhaberelerinden birisidir. Saguntum kuşatmasını Kartaca parlamentosu onayladı ve Roma'nın savaş ilan etmesiyle 2. Pön Savaşı başladı. Hannibal kardeşi komutan Hasdrubal İspanya'da bırakılarak İtalya üzerine yürüdü.
Hannibal'ın ordusunda 100.000 asker ve 37 fil vardı. Ordusuyla kuzeye doğru yürüyen Hannibal, Pirene dağlarını Keltiber kabileleriyle dövüşe dövüşe geçti ve onları karşılamak üzere gelen Roma ordusundan önce Pon Vadisi'ne vardı. Bölgedeki Romalılar ve müttefiklerini atlatmak için ya yeni bir yol bulacağız ya yeni bir yol yapacağız diyen Hannibal, vadinin yukarısından bir yay çizip Alp dağlarına geçti. Bu geçişte Montegnevre geçidi ya da Küçük Saint Bernard geçitlerinin kullanıldığı tahmin edilmektedir. Büyük bir ordu ve filleri ile antik çağ koşullarında yapılan bu yolculuk çok büyük bir başarı olarak kabul edilir. Pireneler ve Alp dağlarına geçerken hava koşulları nedeniyle ordunun bir kısmını kaybeden Hannibal kalan güçleriyle Po Ovası'nda hızlıca ilerledi. Ordusuna Keltlerin 14.000 savaşçısı da katıldı. Hannibal'ın güçleri onları durdurmaya gelen bir Roma ordusunu Trebia'da yok etti. Milattan önce 2018'de ve bu yürüyüşüne devam etti. Milattan önce 2017'de Apenin dağlarına geçerek Roma kentine doğru ilerleyen Kartaca ordusu Trasimene Gölü muhaberesinde ana Roma ordusunu bozguna uğrattı. Hannibal'ın ilerleyişi Romalıların Vurkaç Savaşı'na girmesiyle yavaşladı. Hannibal bu gelişme karşısında Roma'yı kuşatmak yerine güneye inmeyi ve Latin şehirlerini isyanı kışkırtmayı planladı. Onu durdurmak üzere gönderilen son düzenli Roma ordusunu Cannae Muhaberesi'nde yendi. Bu savaşta Kartaca ordusu hilal düzeni denilen taktikle Roma ordusunu tuzağa çekmiş ve tamamen yenmişti. Cannae zaferinden sonra Güney İtalya Hannibal'ın tarafına geçmişti. Ancak Hannibal'ın artan prestiji Kartaca senatosunu korkuttu ve ona yeterli desteği göndermediler. Cannae Savaşı ile Roma'dan kopan Capua kenti yeni bir ordu kuran ve güçlerini toplamaya başlayan Roma tarafından M.Ö. 211'de tekrar ele geçirildi. Hannibal'ın M.Ö. 207'de Roma'ya yaptığı baskın geri püskürtüldü. Kardeşi Hasdrubal İspanya üzerinden bir yardım ordusu ile gelmeye çalışırken Kuzey İtalya'da öldürüldü. İtalya'nın güneyindeki dağları çekilen Hannibal, Scipio Africanus komutasındaki Roma ordusunun Afrika'ya çıkması üzerine başkenti korumak üzere M.Ö. 203'te Kartaca'ya çağrıldı. Roma ordusu ile yaptığı Zama muhaberesinde yenilgiye uğradı. Kartaca, Roma ile şartları çok ağır bir barış anlaşması yapmak zorunda kalmıştı. Savaşın ardından Roma'daki konsülün karşılığı seçtiren Hannibal maliyeti ve ekonomiyi düzeltmeyi başardı. Ancak Romalıların baskısı ile Kartaca Senatosu onu görevden aldı.
Kendine karşı yükselen muhalefet yüzünden gönüllü sürgüne giden Hannibal, önce Selevkos İmparatorluğu olmak üzere Ermenistan'a ve Britanya'ya giderek buradaki saraylarda askeri danışmanlık yaptı. Birçok kaynakta Bursa şehrinin kuruluşu Hannibal ile ilişkilendirilir. Britanya Kralı Prusias'ın yanındayken Prusias'a bugünkü Bursa'nın olduğu yerde bir şehir kurmasını öğütlediği ve şehirdeki ilk içme suyu şebekesini kurduğu düşünülür. Milattan önce 183 veya 182'de Britanyalı yetkililer tarafından Romalılara teslim edileceğini anlayınca yüzündeki taşıdığı bilinen zehiri içmek suretiyle intihar ederek yaşamına son verdi. Mezarı bilinmemekle beraber ölüm yeri olan Gebze'de bulunan TÜBİTAK yerleşkesinde kendi anısına yapılan bir anıtta bulunmaktadır. Hannibal anıtı Atatürk'ün diline getirmiş olduğu Hannibal mezarının bulunması ve bir anıt mezar isteği vasiyet kabul ederek 1981'de yapılmıştır. Daha sonra Gebze yerleşkesine su getirme çalışmaları sırasında bulunan bir mezarın Hannibal'a ait olduğu zannedilmektedir. Hannibal, dünyaca ünlü bir komutan ve askeri strateji konusunda çok bilgili biridir. Hatta Hannibal Barca'nın savaş stratejilerinden bazıları Kurtuluş Savaşı'nda da Yunan kuvvetlerine karşı başarıyla kullanılmıştır. Savaş tarihçisi Theodore Ayrault Dodge ona askeri stratejinin babası unvanını vermiştir. Çünkü en büyük düşmanı olan Roma bile onun savaş taktiklerini kullanmıştır. Hannibal'ın yaşamı ve savaşları birçok belgesel ve filme konu olmuştur.